Merhaba arkadaşlar, bugünkü deneyimizin konusu ışığın soğurulması. Işığın soğurulması nedir? Işığın soğurulması nasıl olur? Bunları bu deneyle birlikte sizlere anlatmış olacağım. Işığın soğurulmasından bahsedecek olursak, ışık cisimlere çarpar. Bazı cisimler rengine göre, bazı cisimler ise maddenin cinsine göre bu ışığın bir kısmını içerisine hapseder, bir kısmını da yansıtır. Işığın soğurulması da bu demek oluyor. Bazı maddeler içinde ışığı tutarken bazı maddeler çok fazla ışığı içinde tutamadan yansıtıyor. Günlük yaşamdan örnek verecek olursak yazın açık renkli giyinmemiz, kışın ise koyu renkli giyinmemiz buna bir örnektir. Yazın çok sıcak olduğu için açık renkli giyinirsek eğer ışığı yansıtacağı için çok fazla sıcaklığı içerisine almayacaktır. Ama yazın koyu renkli şeyler giydiğimizde ışığı içerisine hapsedeceğinden daha sıcak gelecektir bize. Işığın içeride hapsolması ışığın soğurulması demek oluyor. Deneyimize başlayalım. İki tane kutu çizeceğim. Klonlayalım, eşit olsun. Kutunun birisini siyah renkli yapacağım. Diğerini ise beyaz renkli yapacağım. Böylelikle soğurulmayı daha iyi anlayacağız. İki tane de ışık kaynağımı aldım. Işık kaynağımın biri siyah maddeye, diğeri de beyaz maddeye çarpsın. Güneşten esinlenerek ışığımın rengini sarı yapayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi beyaz maddeye çarpan ışığın yansıması daha canlıyken siyaha çarpan ışığın yansıması biraz daha soluk. Bunu bu şekilde net anlayamıyorken biraz daha uzaklaştırırsam eğer, animasyonumu başlatayım. Uzaklaştırdığımda beyaza çarpan ışığın daha belirgin olduğunu, siyaha çarpan ışığın ise daha soluk olduğunu uzaktan da görüyorum. Yakından da belli oluyor zaten bu. Siyah ışığı daha çok içerisine hapsettiğinden daha az bir yansıma gösteriyor bize. Beyaz ise içerisine çok hapsedemediği için ışığı neredeyse tamamıyla yansıtabiliyor. Işığın soğurulması deneyi bu şekildeydi. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.